Ne güzel komutandır ki İstanbul'u fetheden demiş. Adam ne? Yani ilahi bir şey olmasa tekneyi hiç karadan böyle bir şey mümkün olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Sen o kulenin en üstüne çık, kanat tak, git Üsküdar'a kadar. Üsküdar'a uçuyor adam ya. Arkadaşlar diyor ki sen ne yapıyorsun? Hazarfen Ahmet Cebeci büyük adammış ya. Eskiden buralarda macuncular olurmuş. Macuncu gelmiş bir gün Süleyman halkın arasına giriyor normal insan kılığında. Diyor ki sana bir macun diyor. O da diyor ki ben diyor macun diyor şey yapmam diyor. Sultan Süleyman ne yapıyor diyor ki ben diyor Allah.
Yani çok şaşırdım bu kadar şey bilmene.
Ya Ben çok severim böyle şeylere bakmayı, araştırmayı.
Ne bileyim.
Orhan Veli Gencebay'ın kitabını okumayanlar da bana cahil diyor. Desinler. Ne güzel komutandır ki İstanbul'u fetheden demiş. Adam ne? Yani ilahi bir şey olmasa tekneyi hiç karadan böyle bir şey mümkün olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Sen o kulenin en üstüne çık, kanat tak, git Üsküdar'a kadar. Üsküdar'a uçuyor adam.